Selamlar herkese, ben Chavliee. Bugün sanırım Birinci Dünya Savaşı İtalya serisinin sonuncu bölümünde olabiliriz. Olmayabiliriz bilmiyorum ama büyük ihtimal ya bu bölüm ya da diğer bölüm büyük ihtimalle sonuncu bölüm olacak yani. Bu bölüm büyük ihtimalle sonuncu bölüm olur ama olmazsa da diğer bölüm net bir şekilde olacak yani. Ben sadece onu söyleyeyim. Evet. Ne oluyor lan? Ha dur. En son buradan böyle saldırıyorduk abi. Böyle Paris cephesinden. Paris cephesinden lan. Fransa, Avrupa'daki Fransa cephesinden, Rusya cephesinden. Avrupa'dan saldırıyorduk en son. Afrika'dan da saldırıyorduk. Afrika'da şurada bizi savunmayı başarmışlardı. Gerçekten helal olsun diyorum. Yani o kadar yenilgi yaşayıp bir anda burada savunmaları gerçekten ilginç oldu. Ama Fransa'cığım, senin asıl toprakların gitti. Paris'in düştü kanka. Yani sence de burada savunmak birazcık geç olmadı mı? Yani nasıl desem, hani yine de sana kalmış fakat biraz geç oldu gibi sanki ya. Ha? Bu arada bu adamlar Japon, en son baktığımızda abi, diğer bölümde baktığımızda, önceki bölümde bu adamlar Japonya'ya çıkmıştı. Yani bu demek oluyor ki adamların asıl gücü burada. Bütün adamlar gücünü buraya yığmışlar. Yani o yüzden bu demek oluyor ki adamlar bizi karadan çok büyük bir savunma zaten gerçekleştiremeyecekler. Bu adamların gerçekleştireceği en büyük saldırı denizlerden olacak. Yani denizlerden ordu getirecekler. Belki de şu anda getiriyorlardır, bilemem. Belki de şu anda denizden ordu getiriyorlardır ama yani dedim ki bilemem işte yani. Bilmiyorum. Belki de oraya da anam lan bak yine <laughs> yine tur atladım ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bayağı bir saldırı yapmıştık zaten de. Hareket puanı bitene kadar saldırı yapsaydım güzel olurdu da. Neyse. Yanlış atladık artık. Evet güzel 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 güzel. Bayağı bayağı iyi yani. Bayağı ilerliyoruz. Baksana abi şu toprakların büyüklüğüne baksana. Nasıl geç... Ya o değil de biz çok fazla para verdik şeye ya. Orduya. 6 milyon tane ordumuz var. Şu an kaç bin ordu kaybettik? Oha. Helal, 1 milyon ordu kaybetmişiz. 1 milyon 60 bin. 1 milyon 60 bin ordu kaybetmişiz. Evet. Öyle. Öyle gidiyoruz işte. Bu arada şu şuradan bir çıksana sen. Şuradan bir anam ya. Abicim bir dur, gözünü seveyim ya. Sürekli yanlışlıkla tur atlıyorum. Adamlar diyecek ki bu salak niye hiç saldı? <laughs> Bak bak. Ya niye buraya girdin? Neyse sıkıntı yok. Gir abicim. İşlere işlere gir. İşlere işlere gir. Şöyle ilerle bakayım. Bence ilk başta bir Avrupa topraklarını bitirip ondan sonra Afrika'ya odaklanalım. Bence daha iyi olabilir. Bana öyle geliyor. Bence daha iyi olacak gibi geliyor yani. Şöyle. İlerle.
Siz de ilerleyin. Arkada hiç ordu kalmasın. Mümkünse hiç ordu bırakmayalım arkada. Çünkü arkada ordu kalınca gerçekten sıkıntı olur. Zaten şu an hayvan gibi ordumuz var da yani yine de güvence altına alalım abiciğim. Değil mi? Öyle değil mi? Yine de güvence altına alalım yani. Arkada hiç ordu bırakmayalım. Şu şekilde. Şöyle. Gidin abicim. Tamam. Şimdi birader. Buradan da ilerle. Evet, bu turla birlikte bütün Anadolu topraklarını kurtarmış ve Kafkaslara da girmiş olacağız. Bayağı iyi olacak yani. Mükemmel olacak yani. Her şey şu anda çok iyi gidiyor. <laughs> Gidiyor. Ya Birleşik Krallık tamam hadi. Topraklarını kurtarıyorum da sen de bir şeyler yap be koçum ya. Al tek 40 bu 40 bu. Of. Konuşamıyorum ya. <laughs> Tamam tamam. Hareket puanı da bitti. Şöyle. Abicim hızlıca gidebilir misin? Hızlıca. Aa, orada bir yenilgi yaşadık. Sıkıntı yok. Fransızlar yine yenilgi yaşattı bize. Helal olsun. Şöyle abicim çok iyi. Çok iyi. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Mükemmel gidiyoruz ya. Bak Kafkasya'ya da girdik. Anadolu'yu da kurtardık. Bağdat'a da girmek üzereyiz. Süper. Sanırım askeri erişimi kabul et. Ha tamam. Okey. Şu anda şey gibi düşün. Birleşik Krallık'la beraber müttefik olup daldık gibi. Çünkü Birleşik Krallık'ın topraklarını kurtarıyorum ve benim topraklarım üzerinden geçebiliyor. Yani bu bildiğin müttefiklik yani. Bu başka bir açıklaması olamaz yani bunun. Koalisyon kurmuşuz gibi bir şey oldu. Evet. Abicim. Şöyle git. Abi yapma gözünü seveyim bak. Oradan oraya nasıl geçiş yok ya. Ben sırf orada geçiş olmadığı için şey oldum. Bak ya, bak ya, bak ya, bak ya. Neyse ki sıkıntı yok kardeşim. Neyse ki sıkıntı yok. Neyse ki sıkıntı yok. Evet. Abi yapma gözünü seveyim. Vallahi bak artık çıldırmak üzereyim ben. Bak bir daha yanlışlıkla tur atlarsam çok kötü olacak. Atlamayayım ne olur. Atlamayayım. Hadi artık ama. Bitirin saldırıları. Abicim ilerleme oradan işte be. İlerleme ya. Allah Allah. İlerlemesene ya. St. Petersburg'dan direkt başkentlerine çıkacağım. Bir 200 binlik ordu ile 200 binlik ordu gitsin. 200 bin kardeşim. Sen de direkt Stockholm'e çıkarma at. Sen de rushla. Sen de rushla. Sen de rushla. Sen şöyle git. Sen böyle git. Bayağı iyi. Mükemmel.
Evet. Artık şu denizdeki ordularla da çıkarma atabiliriz bence şeye. Kafkasya'ya falan, Rusya topraklarına. Atabiliriz yani bence. Çünkü artık adamın limanı olan bir yer kalmadı. Bir tek şurası var. Orası da yani liman değil gibi. Adam hiç ordu çıkarmıyor oradan. Hani limanı yokmuş gibi sanki. Bağdat'a bu tur giriyoruz. Süper. Her şey mükemmel, haberler üst üste geliyor. Oha. İyi ki bu asiler benim değil. <laughs> İyi ki şeyin asileri. Oğlum ben burada kaldım. Neyse. Şuradan da saldırmaya başlayalım yavaştan. Buralardan hiç bilerekten saldırmadım bu arada. Yani biliyordum aslında burada toprağım olduğunu da. Bilerekten saldırmıyordum. Abi ben burayı artık güvence altına almam lazım bu arada. Oradan artık genişlemesin yeter. Tamam. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Abi çok iyi ya. Allah Allah. Tamam. %29'larını ele geçirmişiz abi. Düşünün bu kadar ilerledik. Bu kadar hayvani bir şekilde ilerlememize rağmen sadece %29 yani. Adamların gerçekten çok fazla toprağı var. Ve zorlu. Zorlu bir savaş gerçekten. <laughs> Çok çok zorlu abi gerçekten. Hani ya dur bir ya. Ya <laughs> abi vallahi kafayı sıyıracağım artık. Tamam. Dur sen böyle git. Sen böyle böyle. Şöyle. Ya yeter lan. Vallahi gıcık kaptım ya. Tamam. İlerleyin abi, ilerleyin. Çok iyi ya. Vallahi biz bu işi biliyoruz ya. Tamam. Abim dur. <laughs> Dursana ya. Sen şuraya git direkt ya. Tamam sen direkt şuraya git. Şimdi burada birazcık ordular az. Tamam. Okeyiz. Şu an okeyiz. Evet, Fransa'nın artık şu Fransa'daki toprak Galya mı deniliyordu buraya? Galya mi? Galya mı? Öyle bir şey deniliyordu ama hatırlayamadım tam. Oradaki topraklarını da bitirelim işte. Anam Stockholm'e de çıkarma attık. Çok iyi. Ya şuradaki ordular niye gözükmüyor ya? Delirteceksiniz mi oğlum siz beni? Tamam. Oo. <laughs> Beyler.
Bu arada video kaç dakika olmuş? 10. dakikaya yaklaşıyoruz. Tamam. Çok iyi abi. Oğlum vallahi mükemmeliz ya. Bu nedir ya? Allah Allah. Şimdi şöyle şuradan ilerleyelim. Tamam. Şimdi tam böyle video 20 dakika veya 20, böyle 17 dakika falan olunca barışacağım. Neden bu kadar şeyde barışıyorum? Çünkü ne yapacağız? Tüm hepsini alıp ne yapacağız abi mesela, değil mi? Bu kadar toprak zaten bize yeter. Afrika'dan çok fazla toprak almayız. Sadece kuzeylerini alırız. Bir de şuradan bütün Rusya'yı, bir de bütün şeyi alırız. Alırız yani. Alırız oğlum, ne olacak? İstediğimiz kadar toprak alacağımız şeye gelene kadar, zamana gelene kadar savaşacağız. Ondan sonra barışırız zaten. Evet, Stockholm'e çıkarma atmıştık biz. Şuradaki toprakları da bitirecektik. Şuradan bir çık abicim. Evet. Mükemmel ya. Vallahi şu an iyi gidiyoruz. <laughs> İyi, güzel gidiyoruz yani. Şuradaki 73 binlik ordu. Şuradaki orduları bir denize çıkır. Çünkü çıkır ne ya? Çıkar çünkü şöyle bir şey var. Eğer çıkartmazsak adamlar buradan ordu getirebilir. Buradan Fethiye'ye çıkabilir, İstanbul'a çıkabilir, Atina'ya çıkabilir, Roma'ya çıkabilir. O yüzden bizim burada ordu tutmamız lazım. Ya 0.4 ne ya? Ne ara bitti oğlum şey. Neyse. Şöyle abicim hızlıca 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 hızlıca. Hızlıca. Bu arada orada birazcık kayıp yaşadık Afrika'da. Ne oluyor lan, ekran oynuyor. Okey. Tamam, çok iyi. Ah be, oradaki toprağını da alsaydık çok iyi olacaktı. Madrid sınırlarına da geldik abi. Madrid'i de alacağız. Lan! Lan ne yaptım? Lan! Oğlum benle barış. Şurayı ver. Şuraları ver. Şuraları ver. Tamam. Barış benimle. Barış benimle. Bak benimle barış çocuk. Bak beni sinirlendirme. Oğlum bug oldu sanırım, yanlışlıkla ordunu yedim, döverim seni ha. Şşş. Lan. Benimle barışıyorsun. Barışmazsan kuvvet alır çıkarım. Vallahi bak. Barış benimle. Kimle savaştayım ya? Hollanda git ya. İsveç ne ya? Git ya. Allah Allah. Bu ne oğlum? Lan gidin. Filipinler git. Kanada git. Kanada kabul etmez ki. Neyse.
Abi eğer kabul etmezlerse çok büyük sıkıntı. Neyse ya biz gidelim. Kabul etmezlerse barış imzalıyorum abi şeyde. Fransa ile şeyle. Rusya'yla. Barış imzalayacağım. Ya yeter artık. Vallahi yeter ya. Oğlum ne bu? İlla şöyle mi yapalım yani? Böyle de yapınca yanlışlıkla tur atlıyorum. Evet. Bu bölüm büyük ihtimal final olur ya. Ben inanıyorum yani final olacağına. Siz ilerleyin. Şöyle. Tamam. Bütün topraklara gidiyoruz. Okey. Şuraya da gidelim. Sen de gel. Ayrıca sen de şöyle. Bir kere de şu Fransa'dan bir ilerleyelim ya. Şuradaki toprakları bitsin artık. Yeter. Vallahi yeter. Tamamdır. Abi ben orayı yine unuttum. Ben orayı yine unuttum. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet. Bu arada sanırım İngiltere barıştı. Sanırım. Barışmamış da olabilir. Bayağı mükemmel ilerledik yalnız. Bu tur efsane geçti bizim için. Evet, Fas'ta birazcık zorlandık. İspanya'da birazcık zorlanıyoruz. Evet. Tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Evet, Güney Afrika'da birazcık ya da Orta diyelim. Orta Afrika'da birazcık zorlanıyoruz ama ne yapalım? Aa, burada 34.000 ordumuz varmış. Tamam, sıkıntı yok. Oradaki orduyu götürdüm. Afrika'dan artık ilerlemeyeceğim ya. Tamam, Afrika'da ilerleyeceğim kadar ilerledim. Artık Avrupa'ya odaklanmak istiyorum. Lütfen artık Avrupa'ya odaklayın beni. Artık Avrupa'ya odaklanmak istediğim için şöyle. Şuradan da ilerleyelim. Kafkasya'dan. Artık en az saldırıları Afrika'dan yapacağım. Çünkü Afrika'dan bayağı bir ilerledik yani. Afrika bayağı... Anam dur, yanlışlıkla tur atlıyordum. Bak ben böyle sürekli yanlışlıkla tur atlıyorum ya. Dur. Tamam. İyi ki o geriden gelen ordular gelmiş, yetişmiş. Tamam. Tamam. Evet. Ya bak. Ya bak, yine yenilgi yaşamaya başladık, görüyor musun?
Madrid'e girdik bu arada, gerçekten bizim için güzel bir haber. Video 16 dakika olmuş. Artık diyorum ki bu savaşı burada bitirsek mi? Nasıl desem? Hani bitirsek mi basbaya yani? Çünkü adamları bildiğin bitirdik yani şu an, bakar mısın? Adamlar bitti yani, kalmadı bir şey kalmadı. İspanya'yı bitirip bitiriyorum, tamam mı? İspanya ne zaman bitti? O zaman bitti savaş. Şu İberya ne zaman biterse bitti. Tamam mı? Zaten bol bol yıldızımız var. Yıldızımızın yeterli olacağını düşünüyorum açıkçası ben. Biraz da değerli bölgelerden ilerleyelim ki şey olsun. Yıldız kasalım. Mesela Kafkasya'dan, Rusya cephesinden, Avrupa cephesinden falan ilerleyelim. Şöyle şuralardan ilerleyelim mesela. Yıldız kasma amacıyla. Şöyle ilerle. Tamam. Böyle git. Böyle git. Tamam. Çok iyi bir şekilde ilerledik. Bu arada şuraya da savunalım birazcık çünkü adamlar oradan geçmesin yani. Çünkü burada birazcık fazla güçlü olmaya başladılar. Güçlü değiller de yani bizim ordu sayılarımız az. Hani o şekilde yani, anlatabildim. Öyle yani. Şimdi biraz da şöyle ilerleyelim. Tamam. Evet, gördüğünüz gibi oradan ilerliyorlar birazcık. Sıkıntı yok ama. Biz zaten sadece Avrupa'dan. Ha, Afrika'dan da alacağız da yani Afrika'dan az, az toprak alacağız. O yüzden o kadar da şey yapmaya gerek yok. Ciddiye almaya gerek yok. Bu tur deli gibi yıldız kastık bu arada. Gerçekten çok iyi yani. Abi mükemmel. Abi bu tur bizim için efsane geçti. Mükemmel geçti gerçekten. Abi Osmanlı ile savaşa mı girdim? Osmanlı git. Git kanka. Danimarka mı? Kanka sen barışırsın herhalde ya. Sen barışırsın herhalde değil mi? Herhalde barışırsın. Evet barışırsın. 31. sıradasın. Barışırsın oğlum. Evet ilerlemeye devam edelim. Bu bölüm son olacak abi. Bu bölüm final bölümü olacak. Bu savaş burada bitecek. Bu bölüm. Bugün burada şu an bitecek.
Şöyle abi Finlandiya topraklarına da girelim. Evet. İspanya'dan saldırdık mı? İberya'dan yok. Saldır. Saldır abi. Tamam. Buradan da saldıralım. Kafkasya'dan da saldıralım. Belki Kafkasya'dan da toprak alırız. Bilemem. Ama büyük ihtimal alırız yani. Çünkü Kafkasya bize yakın bir yer. O yüzden alırız yani. Ne olacak? Oradan da alırız burada. Her yerden toprak alıyoruz ya. Tamam. Okey. Hatta buradan yok yok. Şurayı birazcık daha savunalım. Bak. Sen şöyle git. Ordu sayılarımız da bayağı azmış burada ya. Tamam. Atla turu. Ama atlardan ordu getirin. Zaten barışacağız az sonra. Siz bu en üste çıkana kadar zaten 10 tur geçer zaten. Tamamdır. Güzel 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 güzel. Tamam. Evet abi, İberya bitti. İberya bitti. Fakat ben Kafkasya'daki toprakları da almak istiyorum. Tamamlamak istiyorum. Yani şuradaki son toprakları. Yani bu turdan sonra, bu şu anki tur değil. Bir dakika, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir dakika abicim. <laughs> Bir dakika. Tamam. Heh. Bu turdan sonra büyük ihtimal son olacak. Kafkasya'daki topraklar okey. Tamam. Şuradaki toprak okey. Tamam. Belki buradan da toprak alırız. Şöyle şuraları şöyle yapalım. Ben artık yani savaşmak istemiyorum artık. Kaç saattir savaşıyorum artık. Elim yoruldu. Bir zahmet bitsin diyorum. Hani bitse mi artık? Kankacığım. Şöyle bitsin hani. Değil mi? Değil mi? Bitsin. Şuradan ilerlemelerine izin vermeyelim aslında. Güzel olurdu ama. Neyse sıkıntı yok zaten. Şey olacak. Bu arada şu Hicaz'ın da tamamını alacağız. Evet. Somali'den de sömürge sınırlarımızı genişletiriz.
Tamam. Tamamız. Hatta Rusya'dan birazcık daha saldıralım biz. Dur. İyi ki tur geçmedi. İyi ki Osmanlı bana savaş ilan etmiş gerçekten. Tamamdır. Tamam. Kaç dakika oldu? 22 dakika. Bayağı uzamış. Evet abi. Bu tur son tur. Bu turdan sonra barış antlaşmasını imza... Lan ne yapıyorsun? Tamam, iyi ki bütün başarıları saldırısı bütün saldırıları <laughs> başarısız oldu. Yoksa bitmiştik. Evet. Evet, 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 evet. Güzel, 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 güzel. Bayağı iyi, bayağı iyi, bayağı iyi. Mükemmel ya. Tamam, çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Lan Moskova. Ya beyler tamam artık uzatmıyorum. Tamam Moskova falan da uzatmayalım artık. Zaten Moskova'yı alamayacağız. Zaten şey olacak yani. Yıldızımız yetmeyecek o kadar şeyi almaya zaten. Tamam. %56'larını ele geçirdik. Artık barış. Artık barış. Burayı alıyorum. İzle. Anadolu'nun tamamı. Veriyorsun bana. Tamam mı? Veriyorsun. Daha sonra Bereketli Hilal'den de toprak alalım. Şu şekilde. Şöyle. Tamam. Şöyle de toprak. Tam böyle Osmanlı sınırları yapacağım ya. Ne gerek var bilmiyorum ama. Şöyle toprak da alıyorsun. Ya hatta buraları da alalım. Ne şey gerek var ki? Tamam. Al burayı da. Okey. Ha Avrupa'dan toprak almadık. Bir dakika. Afrika falan sonraki iş oğlum. Bizim Avrupa'dan toprak almamız lazım. Fransa'nın tamamını almak istiyorum açıkçası. Diyorum birazcık hayvani bir hareket oluyor ama alacağım abi. İstiyorum. Fransa'nın tamamını alıyorum. Evet. Dur birazcık sesi kısayım arkadaki. Evet, birazcık fazla ses geliyormuş. Evet. Kıstım abi, tamam. Şimdi Fransa'nın tamamını şöyle aldım. Hatta ben İberya'ya da gireceğim. İberya'ya da şöyle girelim. Şöyle abicim. Gir gitsin. Gir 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 gir.
Tamam. Şurada kalsa sıkıntı olmaz. Evet. Şimdi <laughs> abi çok iyi lan. Kafkasya'yı ben bir alayım. Şöyle. Kafkasya'yı bir alalım. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan. Aldım. Evet, şöyle Ukrayna'yı da alalım. Kırım, Ukrayna tarafları. Şuraları da alalım. Daha sonra birazcık kuzeye çık. Slovakya falan çıktık. Evet. Polonya. Tamam. Beyler. Oğlum nasıl bir şey lan? Yıldız bitmiyor, yıldız. Şu Karadeniz'i bir İtalyan gölü haline getir. Abi düşünsenize, hiçbirisi bunu dese inanır mıydınız? Karadeniz İtalyan gölü. Evet. İtalyan gölü abi. Karadeniz gerçekten güzel. Afrika'dan da toprak alacaktık da şuraları alsak yeter ya. Tamamdır. Beyler aslında Afrika'dan pek toprak alamadık ama sıkıntı yok. Bana bu kadar toprak yeter. Ama aslında çok çok almamı isteyenler olur belki. Şöyle onlar için şunu bırakalım. Şöyle birazcık. Hatta dur lan, doğru aslında, doğru. Bizim şeyden de toprak almamız lazım. Afrika'dan. 87 yıldız bıraktım. Tamam. Tamam. Bu şekilde. Bu şekilde beyler. Ah. Talepleri gönder dedim ve kabul edildi. Ya birader bırak sen beni. Heh. İspanya'yla da barışalım. Şununla da barışalım. Ve evet dostlar. Şu anda gerçekten evet. Nereden, bir dakika, nereden bakılıyor? Evet, şu anda gerçekten dünyanın birinci sırasında bulunan hayvani bir krallığa dönüştük. İtalya krallığı olarak şu anda bütün Karadeniz'e, bütün Karadeniz demeyelim de yani çok büyük bir kesime gerçekten hükmediyoruz. Mükemmel. Mükemmel. Şu anda 27 dakika olmuş. Bayağı video bayağı bir uzadı, farkındayım. Ama değdi yani, gerçekten çok iyi oldu. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bu serimizin de burada sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.